Merhaba.
Ne vardı?
Dün akşam küçük bir münakaşa oldu Derya'yla. O da biraz fevridir sağ olsun. Çekti kapıyı çıktı gitti. Aile içi meseleler bunlar. Fazla büyütmemek lazım. Sen bir Derya'yı çağır istersen ha. Bak kardeşini de getirdim. Sabah evde göremeyince merak etmiş. Annesi de evde hasta bekliyor zaten.
Haklısın. Olur böyle vakalar. İremciğim sen istersen eve git. Anneni yalnız bırakma. Babanla biraz konuşalım biz.
Hadi kızım sen git, ben ablanı alıp geleceğim.
Gel içeri abicim. Haklısın, ev içinde olan ev içinde kalsın. Öyle ortalıkta konuşmayalım. Derya da toparladı biraz. O yüzden güzel sakin sakin konuşursunuz. Vay Emir. Ya bak Kadir abimiz ne diyor. Aile içinde olan aile içinde kalırmış.
Ha, haklı.
O zaman...
Biz de ailedeniz.
Tacizci misin? Lan! Sen ne yapıyorsun? Tacizci misin sen?
Lan seni pensene bırakır mıyız lan?
Seni bodruma gömeceğim lan.
Ha? Yok yok, biz bunu hapse gömelim. Bunun gibi sapıklar hapislerde çok güzel davranıyorlarmış değil mi?
Doğru, doğru. Gel sen.
Yürü lan!
Bir daha ona dokunmak değil, yan gözle bile bakmayacaksın, anladın mı?
Sapık herif! Şerefsize bak ya.
Teşekkür ederim. Hayatımda ilk kez birileri benim için bir şey yaptı. Yılların intikamını aldınız, sağ olun.
Artık sana bir şey yapamaz. Merak etme.
Ben çıkıyorum.
Yiğit. Sağ ol.
Derya, sen artık o eve geri dönemezsin.
Dönmeyeceğim zaten. Bulacağım bir yolunu.
Burada kalabilirsin. Evimiz yeterince büyük, yeteri kadar odamız var biliyorsun.
Yok olmaz burada böyle. İnsanlar ne der? Hem Yiğit bu fikirden hoşlanmaz bence.
Yiğit ne desin ya?
Kübra ile beraber şimdi. Doğru olmaz burada kal.
Bir dakika, siz Yiğit'le bir şeyler mi?
Bilmiyor muydun?
Ben bilmiyordum.
Yok zaten öyle çok ciddi bir şey değil yani. Öyle adı konmuş bir şey olmadı. Bir şey olmadı zaten. Neyse geçti gitti artık. Kübra ile beraber. Biraz da onun canını yakmak istedi herhalde. Neyse.
Tamam abi. Tamam, haber bekliyoruz.
Gel abi gel Yumuk.
Sedat abi aradı. Yarın akşam hazır olun dedi.
Ya olalım. Olalım da. Zaten mallar ölü fiyatına gidiyor. %60'ını tutup kendi elinle Nihat'a veriyorsun. Biz ne kazanacağız o zaman?
Ya sizin gerçekten aklınız almıyor değil mi? Ya herif İstanbul'un yarısını kontrol ediyor. Hem düşünsene buraları bizi verdiğini.
Ya kolay mı abi o işler? Sadullah var bu bölgede. Kaç yılın adamı. Yedirir mi bize? Daha itimiz ne budumuz ne. Hem Nihat niye durduk yere versin ki bu mıntıkayı bize ya?
Ya durduk yere değil. Sandığınızdan çok daha çabuk olacak. Sadece benim lafımı dinleyeceksiniz, bu kadar.
Tamam Yiğit tamam. Sen ne diyorsan öyle olsun kardeşim.
O zaman ben Recep abiyle konuşup kamyon ayarlayayım.
Tamam.
Bunun Yiğitler'de ne işi var ya? Yoksa bana inat. Yok canım. Yiğit yapmaz. Allah'ım sen büyüksün ya. Beni Yiğit'le sınama ya Rabbi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.